Barla Lahikası sayfa 184, mektup 156, Rüştü Efendi'nin fıkrasıdır. Ey aziz üstadım, bu kadar azim ihsanınız beni sevgili üstadımızın nezdinde talebelerin en sonuncusu olmak şerefini kazandırdığını tahattür ettikçe Cenab-ı Vacib-ül Vücut Hazretlerine gece ve gündüz dua ediyorum. Ve bazı vakitlerde başım secdede olduğu halde mütemadiyen ağlıyorum. Günahımın azameti, cürmümün hadsizliği beni titretirken sevgili üstadımın duası, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti beni teselli ediyor. Rüştü abi, Süleyman Rüştü diye geçer bu abinin ismi. Barla'nın ilk talebelerinden kendisi. Çok ciddi aktif bir zat. Çok ciddi hizmetlerde bulunmuş. Üstadın çok güzel dualarını almış ve kendisini talebelerin en sonuncusu olarak görüyor ve Cenab-ı Hakk'a da bu daire içinde girdiğinden dolayı çok ciddi bir şükranda bulunduğunu ifade ediyor ve günahların çokluğuyla beraber üstadın duası, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti de, rahmetinin de varlığı onu teselli ettiğini söylüyor. Demek ki bize de bir ölçü veriyor aslında. Biz de bu daire içerisinde bulunmak noktasında ki şükrümüzü artıracağız ama günahkarlığımızın, yani potansiyel günah tehlikemizin farkında olup sürekli şekilde bu daire içinde kalmak için Cenab-ı Hakk'a ne yapacağız? Yalvaracağız, dua edeceğiz, istiğfar edeceğiz. Çünkü gerçekten de günahlarda ısrar yavaş yavaş bu kişiyi bu daireden uzaklaştırmaya başlar. Allah korusun. Dikkatli olmamız lazım. Her gönderdiğiniz risaleyi kemal-i iştiyakla okuyorum. Kıymetli kardeşlerimle belki her gün bir yerdeyim. İstifadem pek çok. Siz üstadımın manevi feyizlerini her vakit risalelerden alıyorum. Evet aziz üstadım, hissiyatımı yazabilsem her hafta mektuplarımla mukabele edeceğim ve size mektup yazmak da benim için en büyük meserrettir, bir mutluluktur diyor. Affınıza istinat ederek zahiren sükutla manen dergâh-ı hüdaya el açtığım vakitlerde size aciz rüştü talebeniz aczini takdim ettikçe sevgili üstadımdan bilmukabele gördüğüm lütuflar karşısında gözyaşlarıma cevaplar ita eyliyorum efendim diyor talebeniz Rüştü.